Bu dayanışma.
Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, ocak üzerinde kadayıf yapacağız. Kadayıflarımızı bir bıçak yardımıyla şöyle iyice doğrayalım. Küçük küçük haline gelene kadar. Arkadaşlar, kadayıflarımızı şöyle bir tavaya veya bir tepsiye bastırarak, iyice bastırarak yerleştirelim. Aralarına ceviz ekleyelim. Sade de yapabilirsiniz, fıstıklı da yapabilirsiniz. Tekrar üzerine kadayıfımızı yerleştirelim. Kadayıflarımızı yer, par-, parçalayarak yerleştirelim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar, kadayıfımıza yetmiş gram tereyağı ve sıvı yağ ikisini birlikte fokur fokur kaynayacak kadayıfımızın üzerine dökeceğiz. Bakın arkadaşlar, fokur fokur kaynattığımız yağımız. Ocağımızı kapatalım. Şöyle kadayıfımızın üzerine her tarafına dökelim. Şöyle cızırtı gelecek. Bu yağ zaten kadayıfın içini pişiriyor. Zaten kızardıktan sonra fazla yağını da veriyor. Şimdi ocağımızı yakarak şöyle kısık ayarda kadayıfımızı kızartalım. İlk önce orta kısmını kızartıyoruz. Sonra şöyle döndürerek kenarlarını kızartacağız. Şöyle iftara güzel bir kadayıf yapalım. Arkadaşlar, burada yarım kilogram kadayıfımız var. Şöyle çevire çevire her tarafını şöyle kızartacağız. Şerbeti de arkadaşlar üç buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı suyla şerbetimizi kaynattık. Şerbetimiz de şöyle birazcık koyu kıvamlı olmalı. Çok sıvı olursa şerbetiniz, kıvamlı olmasa kadayıfınız yumuşacık olur.
Arkadaşlar bugün Erzurum iftar menüsü yapıyorum. Menüde kadayıfımız var. Hepsini sırayla çekeceğim. Ayran aşı yapacağım. Erzurum'a özgü aşotulu ayran aşı yapacağım. Ve Erzurum kıyması yapacağız. Ramazan kıyması daha doğrusu. Erzurum'da hemen hemen genelde yüzde doksan dokuz evde Ramazan menüsü budur arkadaşlar. Evet, kızartmaya devam edelim her tarafını. Arkadaşlar kadayıfımızın altı kızardı. Diğer tarafını çevirdik. Arkadaşlar böyle altın sarısı kızartacağız. Diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyoruz. Şöyle tavamızı çevire çevire şöyle bakarak altına şöyle bir bıçak yardımıyla şöyle altına bakarak çevireceğiz. Her tarafını kızartacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kadayıfımız kızardı. Şöyle bir altına bakalım. Bakın altı da gayet güzel kızarmış. Bilmiyorum çekebiliyor mu? Kadayıfımız oldu arkadaşlar. İlk bir sıcağı çıktıktan sonra şerbetimizi, soğuk şerbetimizi vereceğiz. Arkadaşlar kadayıfımızın ilk sıcağı çıktı. Şöyle elimiz yanmayacak şekilde şerbetimizi dökelim. Soğuk olan şerbetimizi her tarafına şöyle bir cızırtı sesini duyacağız arkadaşlar. İlk etapta kapağını kapatmayalım arkadaşlar. Şöyle bir buharı çıksın. Sonra kapağımızı kapatalım. Arkadaşlar şerbeti çektirerek döküyoruz. Yarısını bir döktük. Yarısını da bir dökelim.
Şimdi kapağımızı kapatalım. Şöyle ara bırakarak kapatalım arkadaşlar. Buhar yapmasın.
Şerif'in teması olarak dayanışmayı belirlediler.
Ocak üzerinde kızarttığımız kadayıfımız.
Bu dayanışma deyince ve